Safer ayının ikinci haftasındayız. Bu hafta da Asr-ı Saadet'te neler var? Bakıyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve akrabaları boykot halinde devam ediyorlar. 7. yıl, 8. yıl ve 9. yıl Beni Haşim'le Beni Muttalip. Bera bin Marur'un vefatı var Hicretin 1. yılında Ashab-ı Kiram'dan birisi. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Veddan seferi söz konusu. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir anlaşmayla geriye dönüyor. Aslında bununla ilgili belki biraz bir detayı konuşmakta fayda var. Diğer taraftan baktığımızda da Hayber süreci devam ediyor. Şimdi Veddan, Peygamber Efendimizin içinde bulunduğu ve biz gazve diyerek ifade ettiğimiz bir seyir hali, bir sefer. Veddan bölge itibariyle baktığımızda Mekke ile Medine'nin arasında bir yerde bulunuyor. Çok kritik bir yer ve aslında öncesi itibariyle de baktığımızda iki tane farklı detay karşımıza çıkıyor. Bunlardan bir tanesi Habeşistan'la ilgili Necaşi'nin çocukluk yılları burada geçiyor. Bedir, Rabi Limanı, Veddan ve Ebva. Diğeri de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın annesinin mezarının olduğu yer Ebva biliyorsunuz. O bölgede bulunuyor ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu vesileyle hem annesinin mezarını da ziyaret edecek. Ashabıyla beraber 70 kişiyle beraber çıktığı bu seferde. Aynı zamanda Veddan bölgesinde Damra oğullarının reisiyle Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir anlaşma yapıyor. Saldırmazlık anlaşması, birbirlerine destek anlaşması. Dolayısıyla orada anlaşmanın metni de bugün itibariyle elimizde var. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke ile Medine'nin arasında güvenli bir liman oluşturuyor. Ayağını sağlam yere basabileceği bir liman oluşturuyor. Hatta sonrasında arkasından ashabını yönlendirdiği bu kabilenin alt kollarıyla da Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam anlaşma gerçekleştirecek. Alanı genişletiyor, güvenlik alanını genişletiyor. Bunun doğal bir sonucu olarak baktığımızda Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Hazreti Abbas'ın gönderdiği bir mektup var. Mekkelilerin Uhud için Mekke'den çıktıklarını ifade eden, fotoğrafı çeken bir mektup. Askerleri şu kadar, silahları bu kadar, develeri bu kadar, atları bu kadar, benden bu kadar demişti Hazreti Abbas. Bu mektubun ordudan önce gelmesi lazım ki işe yarasın Medine'ye. Dolayısıyla bu mektubun Mekke'den 3 günde Medine'ye geldiği ifade ediliyor ki bu mektubun gelişini organize eden kabilenin Damraoğulları olduğunu görüyoruz. Önceden o insanlarla görüşerek o zeminin oluşturulması, hukukun oluşturulmasının sonraki dönemi itibariyle artılarını biz böylelikle görmüş oluyoruz. Aslında bu vesileyle belki biraz daha genelden bakarak biz Seriye ve gazvelerle ilgili ki bunun birçok örneği de söz konusu ki muhtemelen önümüzdeki hafta biz bunlardan iki tanesini bir programın içerisinde ifade etmeye çalışacağız. Mekkelilerin etraf kabilelere Hicaz'da Mekke'den heyetler çıkararak pahalı hediyelerle Efendimizin aleyhissalatü vesselam aleyhinde, sahabenin aleyhinde, İslam'ın, Kur'an'ın aleyhinde sürekli propaganda yaptıklarına şahit oluyoruz. Onları İslam'a düşmanlık adına tahrik ettiklerine şahit oluyoruz ve çok değişik oluşumların biz başladığını da görmekteyiz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın özellikle bu seriye ve gazvelerinde bunların birçoğunda aynı şey söz konusu. Bir coğrafyadan, bir bölgeden bir oluşum haberi geliyor Peygamber Efendimiz'e. Medine'ye saldırmak üzere askeri birlik toplamaya başlamışlar, hazırlık yapıyorlar ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bilgiyi teyit ediyor. İstihbarat anlamında ashabını yönlendiriyor. Gelen haber de aynı istikametteyse o insanlar daha böyle orduya dönüşmeden o insanların üzerine yürümek suretiyle Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir savaşın önlenmesi adına teşebbüste bulunuyor ve bunların hepsinde netice söz konusu. Aslında biz seriye ve gazveleri eşittir savaş diye tercüme ettiğimizden dolayı aslında İslam'a en büyük kötülüğü yaptık. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın gazveleri içinde kendisinin bulunduğu birliklerin adını biz gazve olarak ifade ediyoruz. Kendisi yoksa ashabından birilerini yönlendirdiyse buna da seriye diyoruz malum. Yaklaşık 70 tane seriye var Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın. Bunların her birisinde aslında hedef çok farklı. Belki madde madde saydığımızda 15 tane madde karşımıza çıkıyor. Savaş bunların içerisinde çok tali bir yere. Sadece bir tanesinde savaş söz konusu olmuş. Yani Bedir'i, Uhud'u, Hendek'i, Huneyn'i, bunların her birinin sebepler açısından baktığımızda çok farklı başlangıç ve geliş hadisesine böyle mercek altına aldığımızda görüntünün çok daha farklı olduğunu görüyoruz. Ama Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Medine'den, Medine merkezli ashabıyla beraber çıkışı yahut da ashabını dışarıya çıkarması, biz bunlara gazve eşittir yahut da seriye eşittir savaş şeklinde bir etiket yapıştırdığımızdan dolayı İslam'ın üzerinde bir etiket kaldı ve İslam savaş dinidir, vurdu kırdıdan ibarettir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da böyle anıldığı zaman böyle önüne geleni bir şekilde kesen, doğrayan bir insan akla geliyor. Realite çok daha farklı. Bu detaylara baktığınızda görüyorsunuz. Aslında bu zaviyeden baktığımızda bu Veddan seferi bunun güzel bir örneği. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bakın Damraoğullarının reisiyle anlaşma yapıyor. Alt kollarla ikinci defa ashabını göndererek bu anlaşmayı tekrarlıyor. Ve hatta bunun doğal sonucu olarak Bedir'de bu kabilenin içerisinde Bedir'e katılan yaklaşık zannediyorum 17 kişi var. Yani Mekke ile Medine'nin arasında henüz, yani biz İslam'ı Mekke'de konuşuyoruz, Medine'de konuşuyoruz ama tam ara bölgede bir yerde insanlar Müslümanlık adına Müslümanlığa evet demişler. Tercihleri bu istikamette olmuş ve Bedir söz konusu olduğunda zaten yanlarında olan bir savaş. Dolayısıyla bu kabileden aşağı yukarı 16-17 kişi de savaşa dahil olmuş Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında. Aslında biz işin başından itibaren baktığımızda her hareketi hamasetin gözüyle, bir şekilde şecaatin gözüyle değerlendirmişiz ve kahramanlıkları böyle savaş meydanlarından devşirme gibi bir tercihimiz söz konusu olmuş. Aslında bu tercihler sonrasındaki kanaatleri, insanların kanaatlerini bir şekilde olumsuz yönlendirmiş. Bunun aslında temeline baktığımızda cahiliyede aslında bu temeli görüyoruz. Cahiliyede Arapların, şairlerin, özellikle yani toplumu şekillendiren insanlar ya şairler yahut da hatipler de biliyorsunuz. Kültür daha ziyade şifai olarak, böyle yazılıdan daha ziyade şifai olarak aktarılırdı. Aktaranlar da şairler ve hatiplerdi. En önemli meslek o dönem itibariyle şairlikti. Bir insanın çocuğunun şair olması yani hem kendisinin hem ailesinin hem kabilesinin hem de gelecek nesillerin abad olması anlamına geliyordu. Şairlerin de çok sınırlı konuları vardı şiirlerinde ve bunların arasında şecaat ve hamaset çok öndeydi. Hatta belki şöyle bir cümleyi kurmamız mümkün. Hiçbir şair yoktur ki hiçbir gün hamasetten, şecaatten bahsetmesin. Şimdi İslam'a ilk muhatap olan insanlar şuuraltı müktesebatı itibariyle bu hamasetle, bu kahramanlıkla böyle beslenmiş insanlardı. İslam geldi, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam her türlü kötülüğe maruz kalmasına rağmen hiç kimseye şiddet uygulamadı. Şiddet uygulanmasını istemedi, önüne geçti, ashabını da tadil etti. Fakat istemese de Bedir'de bir savaş oldu. Yani Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hiç arzu etmedi. Kervan için çıkmıştı. Hatta az önce ifade ettiğimiz Veddan seferinin sebebi de Mekkelilerin göndermiş olduğu, Ebu Sufyan'la göndermiş oldukları o kervanın önünü kesmekti. Ve Ebu Sufyan bunu duyduğunda manevra yaptı ve yolunu değiştirerek kervanı kurtardı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu vesileyle Veddan'da bu anlaşmaları yaparak geriye döndü.
Bedir oldu ve Bedir'de sahabi sayısınca baş kahraman var. Dolayısıyla biz kahramanlıklara odaklandık. Şuuraltı müktesebatımız biraz öyleydi ya. Hadiseyi okurken kahramanların, kahramanlıkların gözüyle okumaya başladık ve savaş çok merkezi bir yeri tuttu. İslam tarihi adına yazılmış 20 tane kitabın adı Savaşlar Kitabı. Sadece savaşlara odaklanarak böyle İslam tarihi eşittir savaş zaviyesinden bakmışız. Şimdi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu gazveleri yahut da seriyelerine de bu zaviyeden baktığımızdan dolayı işi pekiştirmiş olduk. Sonraki dönemde belli filmlerde hani insanların ilgisini artırmak için hareketin olması lazım, gerginliğin olması lazım, ne bileyim aksiyonun olması lazım. Onun için filmlerde, asr-ı saadeti anlatan filmlerde görsel malzemede de savaş çok ağırlıklı olarak kullanıldı ve bir yanlışı pekiştirmiş oldu aslında. Realite hiç de öyle değildi. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam burada bahsetmeye çalışmıştık. Hudeybiye'ye giderken belki 3 defa 4 defa aynı şeyi söylüyor. Biz savaşmaya gelmedik. Biz Hudeybiye eşittir savaş diye tercüme ediyoruz ve Hudeybiye gazvesi savaş olarak anlatılıyor. Halbuki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam daha çıkarken yanına silah almamıştı. Kurbanlıklarla geliyordu ve ihramlılardı. Mekkeliler de bunu defalarca söylediler. Efendimiz söylemesini istedi gönderdiği elçilerin. Gelen insanlara da bunu tekrar ettirdi. Ama biz aynı zaviyeden baktığımızdan dolayı bunu eşittir savaş olarak gördük. Ertesi yıl anlaşma gereği Hudeybiye'de geriye dönmek zorunda kaldı. 3 günlük bir ibadet yapacak Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam adı üzerinde kaza umresi. Öncesinde yapamadığı umreyi kaza edecek. O sene eşittir buna da savaş diye tercüme ettik. Dolayısıyla Peygamber Efendimizin bizzat içinde bulunduğu ibadet eksenli yolculuklarını da biz savaş olarak insanlara intikal ettirince bu kanaat daha da pekişmiş oldu. Diğer taraftan baktığımızda aslında ilk ve tek haccı Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın 5 İslam'ın şartından bir tanesi. Veda haccını bile biz bazı kaynaklar itibariyle savaş başlığının altında, gazevat başlığının altında anlatmaya başlamışız. Yani dün itibariyle bakışımızın aslında bugünkü yanlış algıyı nasıl şekillendirdiğinin örnekleri bunlar. Halbuki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu seriyelerinde, gazvelerinde bir güvenlik zeminini oluşturuyor ve her defasında devriyeler gezmek suretiyle Medine etrafında halka sürekli genişlenerek devam eden bir süreç bu. Bundan sonra yapanın yanına kar kalmayacak mesajını veriyor ve bundan sonra bir hukuk var.
Dolayısıyla kim haksızlık yapıyorsa bunun bedelini ödemek zorunda yahut da kime haksızlık yapılmışsa onun hakkı savunma adına böyle bir realite var artık, bir sistem var, bir adalet var, bir hukuk var. Bunu gösteriyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Diğer taraftan Mekkelilerin olumsuz propagandalarını fiili olarak Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yerinde yaşayarak insanlara gösteriyor, gidiyor ve bir şekilde tabiri caizse öcü olmadığını, İslam'ın korkulacak bir durumun söz konusu olmadığını, şefkatini, merhametini, mülayemetini ve insanlığını göstermiş oluyor. Mesela İkinci Bedir'e yine geldiğinde Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, ki aslında Ebu Sufyan kendisi teklif etmişti hatırlanacağı üzere Uhud'da, Uhud'un sonunda Peygamber Efendimiz'e seslendiği yerde ya Muhammed demişti. Yani tamam, Bedir'de siz galiptiniz, şimdi Uhud'da biz galip olduk. Ama mesele ortada kaldı. Bunun belirleyici bir başka yerinin olması lazım. Ertesi yıl Bedir'de buluşalım demişti Ebu Sufyan. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Bedir mevsimi yaklaştığında ashabıyla beraber <clears throat> yola çıkmak istedi. Fakat Ebu Sufyan bu sefer, çünkü Mekke'de sıkıntı vardı, kıtlık vardı, kuraklık vardı, açlık vardı. Dolayısıyla Ebu Sufyan bu şartlar içerisinde ordunun Mekke lehine savaşı kazanamayacağını görmüştü. Ama gelmeyen tarafın da kendisi olmaması için Medine'ye haberler göndermeye başladı. Farklı farklı kılıfta, farklı insanların üzerinden Mekkelilerin çok büyük hazırlık yaptıklarını ve Medine'nin geriye dönmesini, gelmemesini, gelmeyen tarafın Medine olmasını istemişti. Fakat Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kararlılık gösterdi, yola çıktı. Ebu Sufyan da yola çıkmıştı. Fakat Ebu Sufyan göz göre göre bir hezimete imza atmamak için yoldan geriye döndü. Hatta bu sevik olarak ifade edilen bir yolculuktu. Mekkeliler un merkezli bir çorba yaptıklarından dolayı bu ismi vermişlerdi. Şimdi orada Ebu Sufyanların Mekke'nin nasıl bir aleyhte propaganda yaptıklarını ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bunu fiilen nasıl ortadan kaldırdığının bir örneği var. Şimdi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Bedir'e geldiğinde ashabıyla beraber 10 gün orada kalacak. Hatta gelirken ashab-ı kiram, çünkü bir panayır vardı orada, yanlarında ticari anlamda emtialar da alarak gelecekler ve 1'e 10 kazanarak geriye dönecekler. Mekke ordusu gelmediği için ticaret işin merkezinde olacak. Bu sırada Damraoğulları'nın lideri Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına geldiğinde, ki o bölgeydi zaten onların bölgesi, gördüğü manzara karşısında çok şaşıracak ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a şunları söyleyecek. Ya diyecek, hani siz bambaşkaymışsınız. Bugüne kadar siz şöyle değil miydiniz? Yani zayıf düşmemiş miydiniz? Kıtlıktan kırılmıyor muydunuz? Yani etrafınızdaki insanlar dağılmamış mıydı?
Ve yani bunların akabinde bizim okuduğumuz şey şu: Mekke merkezli birileri Hicaz'ın bütününde olmayanı varmış gibi göstererek yahut da olanı yokmuş gibi göstererek insanların dünyalarında İslam'a karşı düşmanlığı nasıl tetiklediklerini görüyoruz. Nasıl beslediklerine şahit oluyoruz ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın işte bu seriye ve gazvelerinde o alanı her defasında genişletmek suretiyle işin realitesinin fiili olarak ne olduğunu coğrafyanın bütününe gösterme gibi bir durumu söz konusu ki Medine'nin etrafında güvenlik çemberi bir taraftan genişlerken bir taraftan hukuk hakim olurken bir tarafta bir şekilde sabah erken kalkan insanların dediğinin olacağı bir düzen yok olurken diğer tarafta da kanaatler itibariyle İslam'a karşı böyle bir meylin hızla aktığına şahit oluyoruz. Hatta orada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam biraz da latifevari Damraoğulları'nın liderine istersen anlaşmayı feshedelim gibi böyle bir latifesi de söz konusu ki şahsın anlaşmadan memnuniyetini ifade eden bir mukabil cümlesi de orada var. Yani hadiseyi bütüncül okuduğumuzda aslında hem Kur'an'ı hem sünneti hem de o gün itibariyle yaşanılan hadiselerin hepsine böyle mercek altına alarak bütüncül baktığımızda hani Kur'an-ı Kerim'de bir ayet-i kerime var ya, ve atu küllezî hakkın hakkahu, her şeyin hakkını teslim ettiğimizde ortaya çıkan tablo insanlığın merkezde olduğu, hukukun merkezde olduğu, adaletin merkezde olduğu bir sürecin her defasında genişleyerek Hicaz'a doğru yayıldığını aslında görüyoruz bu seriye ve gazvelerle ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın <clears throat> ilk gazvesi Veddan gazvesi. Aslında şununla da belki noktalayalım. Peygamber Efendimizin Aleyhisselatü Vesselam Bedir'e kadar kendi dahil olduğu gazve ve ashabını yönlendirdiği seriyeler de söz konusu. Bedir'e kadar bu gazve ve seriyelerin hepsinin Mekke cihetine doğru olması ayrıca dikkat çekiyor. Çünkü tehlike Mekke'den geliyor. Olumsuzluğu sürekli canlı tutan Mekke. Dolayısıyla Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke'deki bu olumsuz havayı da kıracak, o insanların bakışını da değiştirecek. Mekke Medine arasında belki çok insan gidecek, gelecek, belki kendisi gidecek, belki mektubu gidecek, belki gönderdiği elçileri gidecek, gelecek. Onun için Mekke ile Medine'nin arasını güvenli bir liman haline getirebilme adına, aslında günümüzün ifadesiyle güzergah emniyetini temin edebilme adına teşebbüslerinin bu istikamette olduğunu görüyoruz ki bu da seriye ve gazvelerin hedefleri açısından baktığımızda anlatılanla realitenin çok farklı olduğu sonucunu bize gösteriyor. Evet, inşallah biz gelecek hafta bu Mekkelilerin Hicaz civarında nasıl bir olumsuzluğa imza attıklarının örneğini ki olayın üzerinde Ama bugün bu kadarlıkla iktifa ediyoruz.
Türkiye'nin manevi önderlerinden Fethullah Gülen'in yakın dava arkadaşı merhum Mehmet Ali Şengül Hoca'nın eşsiz hatıraları artık bir kitapta toplandı. Bu kitap sadece bir biyografi değil, aynı zamanda bir dönemin, bir mücadelenin ve insanlık için adanmış bir ömrün hikayesini anlatıyor. Mehmet Ali Şengül hayatı boyunca ilim ve irfanın peşinde koştu, İnsanlığa hizmet etmeyi kendine görev bildi, yaşatmak için yaşadı. Onun hatıralarında umut, sevgi, fedakarlık, sabır ve şükür dolu anlar bulacaksınız. Hatıralar Işığında Hayatım kitabını okuyunca hem tarihe tanıklık edecek hem de manevi bir yolculuğa çıkacaksınız. Bu eşsiz eseri kaçırmayın.